Size bugün Narkisson'un hikayesini anlatmak istiyorum. NARKİSSON kendine aşık ve güzelliğini seyretmek için her gün gölün kenarına giden genç ve yakışıklı bir delikanlıdır. Bir nehir karşısına çıkan bir orman perisini suyun içine hapseder ve yıllar sonra bu suyun içinden NARKİSSON doğar. NARKİSSON çok yakışıklı, çok güzel genç bir delikanlıdır. Ve bu güzelliğini seyretmek için her gün o nehre gider, suya eğilir ve kendisini izler. NARKİSSON 16 yaşına gelir. Henüz tam bir erkek değildir. Ama bütün orman perileri ona aşıktır. Ama onun tek bilgisi vardır. O herkesi küçümser. Tek istediği avlanmak ve gölde kendi güzelliğini seyretmek. Dışarıdaki hiçbir insanın, hiçbir perinin, kendisine aşık olan hiçbir meleğin onun için hiçbir önemi yoktur. Bir gün Eko adında bir su perisi gelir. Bu peri Tanrıça Hera tarafından karşıdakinin her söylediğini tekrar etmek üzere yetiştirilmiştir. Eko Narkisson'a yaklaşmaya çalışır. Fakat gururlu ve kibirli NARKİSSON onu reddeder. Bu karşılıksız aşkının sonucunda çok üzülen bu peri Eko intihar eder. Ölürken de Narkisson'un kendi sözlerini yansıtan bir sözü dünyaya bırakır. Bu peri Eko'yu intihara götüren Narkisson'un sözleri şöyle olmuştur. Kendimi sana vermektense ölürüm daha iyi. Bütün su perileri ve melekler acı içinde kıvranmaktadır. Narkisson'un bu kibiri ve gururu yüzünden intihar eden peri Eko'nun intikamını almak isterler. Perilerin bu isteği kabul edilir. NARKİSSON birine aşık olacak ve istediği aşkına hiçbir zaman kavuşamayacaktır. NARKİSSON yine bir gün göle gelir. Su içmek için eğildiği anda gölde kendi yansımasını görür ve bu güzellik karşısında aşık olur. Sudaki bu yansımasının karşısında hayranlık içinde konuşmaya başlar. Sudaki aşık olduğu kişinin kendi olduğunu fark etmeden.
Gölün kıyısında bu aşık olduğuna ulaşamadan aç susuz yorgun bir şekilde bitap bir halde yaşamaya başlar ve bir gün bu yaşamı artık sona erer. Ve bir gün bu güzelliğe kavuşmak için göle atlar, boğulur ve can verir. Narkisson'u aramaya gelen su perileri Narkisson'un göle düştüğü yerde bir çiçek bulurlar. Ve onun göle düşüp boğulduğu yerde açan bu çiçeğe NERGİS adını verirler. Herkes kendi yaşamının biriciğidir ve vazgeçilmezidir. Herkes kendi hayatının sultanıdır. Sultanıdır lakin kendini de NARKİSSON ölçüsünde sevmeye de tıp literatüründe narsizm denir. Kendini narsizm ölçüsünde sevmek, yalnız kendine odaklanmak, yalnız kendi güzelliğinin farkında olmak ve kendinin dışındaki her şeyi reddetmektir. Bu bir hastalıktır ve paylaşacak sevgisi olmayan insanların sevgisi, sevgi asla değildir.